Sayı tahmin oyunumuz olan aşağı yukarıya hoş geldiniz. 1'den 20'ye kadar olan rakamları, sayıları atık kartona veya evimizde bulduğumuz, bende bu vardı, bir kartona yazıyoruz. Sonra bu desteği karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra herkes desteden bir kart seçiyor. Ben bu seçtim. Birinci 2, 8 veya 9. En büyük kartı seçen kişi yönetici oluyor. Oyuna başlamada da diğer büyük sayıya göre kişi birinci ve ikinci yarışmacı oluyor. Yönetici kartları karıştırıyor. İçinden rastgele bir kart seçiyor ve en büyük sayıyı seçene sormaya başlıyor. Tahminini alıyor. 1'den 20'ye kadar bir sayıyı tahmin ediyor. Bilemedi. Mesela 10 dedi. 20 arasında bilemedi. Onu bilemezse ikinci kişiye geldiğinde aşağı veya yukarı diye uyarısını veriyor. 10'dan aşağı. 10'dan küçük ya da aşağı da diyebilir. Küçük ya da aşağı. Bu kişi tahmin ediyor. Öbürüne geliyor aşağı yukarı yönetmesiyle. Sayıyı kim bilirse bir sayı kazanmış oluyor. Diğerinde bu döngü devam ediyor. Burada uyanık olan yarışmacının, pratik geliştiren yarışmacı şunu keşfetmesi lazım. Bir dahakine gelen sayıda tahmin ederken önceden çıkmış ve kazanılmış sayıları aklında tutarsa, tutabildiği kadar onları bir daha söylememiş oluyor. Mesela şimdi bu yarışmacı 6'yı bildi, ikinci yarışması kazandı. Yönetici bir yer sorduğunda 7. Bir daha 6'yı artık söylemesine gerek yok. 6 bitti. Mesela ilk tahmin ediyor. Şimdi söylerken artık 6'yı birinci yarışmacı tahminde bulunurken sıra onda 6 söylemesine gerek yok. Çünkü 6 tahmin çizgisinden çıktı. Bu şekilde bu oyun döngü şeklinde 3 kişiyi oynatabilir yönetici devam ediyor. En çok kartı toplayan da yeni yönetici oluyor. Tahminde şu pratikliği öğreniyor çocuk. Sayıları sıralamayı öğreniyor. Büyüklük küçüklük ilişkisini öğreniyor. Sayıları tanıyor. Bir de pratik zeka geliştirmesine katkısı oluyor. Çıkan sayıları ne kadar aklında tutarsa söylemez ve pratikliği çözerse yarışmayı kazanır.